Selamünaleyküm değerli dostlar. Dediniz ki Cübbesiz Mahmut adında biri var ve ehl-i sünnet hocalarla, hadis ve sünnetle uğraşıyor. Bir bakar mısınız? Bakayım dedim arkadaşlar. Bir videosunu açtım. Arkadaş, her cümlede cehalet olur mu? Tam bir Kur'an cahili. Şimdi bu kişinin salavat üzerinden yaptığı bir konuşmasıyla nasıl bir Kur'an cahili olduğunu göstereceğim. Bunu takip edenler belki uyanır ve sorgularlar. Hani hep akıl akıl diyorlar ya. Bakalım aklınızı kullanabilecek misiniz? Akıl ile tartabilecek misiniz?
Arkadaşlar Ali İmran suresi 84. ayette Allah kullarına hitaben peygamberlerin ismini zikrederken önüne arkasına herhangi bir şey koymuyor. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, İsa'ya, Musa'ya.
Diyor ki Allah Kur'an'da peygamberlerinden bahsederken önüne ardına bir şey eklemiyor. Sad suresi 30. ayette Rabbimiz ne buyuruyor? Ve vehebna li Davud'e Süleyman ni'mel abd innehu evvab. Biz Davud'a Süleyman'ı hediye ettik. O ne iyi kuldu. O Allah'a tam manasıyla çokça yönelendi. Bakın ni'mel abd buyuruyor. Ne güzel bir kuldu diye övüyor. Övgü ifadesi kullanıyor. Yine Eyüp Aleyhisselam için de aynı ifade kullanılıyor. Ni'mel abd. Daha nasıl geçsin? Saffat 79'da Selamun ala Nuhin fil alemin. Alemler içinde Nuh'a selam olsun. Yine Saffat suresinde Selamun ala İbrahim, Selamun ala İlyasin. İbrahim'e selam olsun, İlyas'a selam olsun buyruluyor. İşte hem övgü geçiyor hem selam geçiyor. Önünde arkasında bir şey geçmiyor diyor. Daha nasıl geçecek? Hem övüyor hem selam ediyor.
Ayrıyeten hem Ali İmran 84'te hem de Bakara 285'te iman edenler Rablerine iman eder, meleklere iman eder, kitaplara iman eder, peygamberlere iman eder ve peygamberler arasında kesinlikle ayrım yapmaz diyor.
Peygamberler arasında ayrım yapmaz diyor. Kendi peygamberinizi hepsinin üstüne koyuyorsunuz diyor. Peki burada ayırmama ne açısından? Ayet Bakara'nın sondan ikinci ayeti. Amener Resulü. Bunu dinleyen insanlar hiç açıp bu ayet nedir diye baktılar mı acaba? Sizi kandırmasına neden izin veriyorsunuz arkadaşlar? Ne buyuruyor Allahu Teala? Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Allah'ın peygamberi ve müminler Rabbinden ona indirilene iman ettiler. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandılar. Onun peygamberleri arasında ayrım yapmayız dediler. Buradaki ayırmama ne yönünden?
Ayetin başında da geçtiği üzere iman yönünden, yani inanma açısından hiçbirini diğerinden ayırmayız, inanırız derler. İslam'dan önceki diğer dinler kendilerinin dışındaki peygamberlere iman etmiyorlar. Halbuki biz İsa Aleyhisselam'ın da Musa Aleyhisselam'ın da Allah'ın peygamberi olduğuna iman ediyoruz. Allah'ın peygamberleridir diyoruz. Yoksa derece olarak peygamberlerin hepsi bir değil. Bunu Allahu Teala buyuruyor. Tilker rusulü fezzalna ba'dahum ala ba'd. Peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. İçlerinden kimisiyle konuşmuş, kimisini de dereceleriyle yükseltmiştir. Bakara suresi 253. Bu da ayet cübbesiz bunu da görmemiştir. Buradaki yapılmayacak olan ayrımın onlara inanmak bakımından olduğunu dahi bilmiyor. Bu kadar Kur'an cahili.
Aleyhi ve sellem demen gerektiğini söylüyorlar. Ama sallallahu aleyhi ve sellemi emreden Allah ayetlerin arasına koymayı unutmuş. Muhammed yazan yerlerin önünde ya da arkasında sallallahu aleyhi ve sellem yok.
Sallallahu aleyhi ve sellem emreden Allah ayetlerin arasına koymayı unutmuş. Muhammed yazan yerlerin önünde ve sonunda yokmuş. Kur'an'daki her kelimeyi aynı manada anlamak ilimsiz yol yordan bilmeyen mealcilerin işi. Yoksa Arapçada bir kelime bazen birçok manaya geldiği gibi kullanıldığı yere ve nispet edildiği kişiye göre de değişiyor. Çünkü Kur'an'ı Arapça indirdik buyuruyor Kur'an. O halde Arapça kaideleri göz ardı edebilir miyiz? Peki Allah'ın salatı bizim salatımız gibi mi ki Kur'an'da Muhammed ismi geçen yerde bizim okuduğumuz anlamda salavat ekleyecek? Salavat videosunda فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ ayetini misal vermiştim. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bizim Allah'ı zikretmemizle onun bizi zikretmesi aynı şey değil. Yine mesela Lokman suresi 14. ayette enişkürli ve livalideyk, bana ve anne babana şükret buyruluyor. Anne babamıza Allah'a şükrettiğimiz gibi mi şükredeceğiz? Hayır. Allah'a şükür, ona kulluğumuzu yerine getirmek demektir. Anne babaya şükür ise teşekkürdür, minnettar olmaktır. Dolayısıyla buradaki salat emrinden Allah'ın ve meleklerin bizim gibi salat edeceğini çıkartmak da ayrı bir fiyasko. Türkçe'de de öyle değil mi arkadaşlar? Eş anlamlı kelimeler vardır. Misal ben yanakları al al dediğim zaman sen yanaklarını almayı mı anlıyorsun? Yoksa yanakları kırmızı kırmızı dediğimi mi? Yine mesela gezmek fiilini sanal ortam için kullandığın zaman internette geziyorum dersen oturduğun yerdesindir. İnternet sayfalarını açıp kapamayı kastediyorsundur. Dolayısıyla her lisan kendi içindeki anlayışa göre değerlendirilir ve öyle çevrilmesi gerekir. Bunu dahi bilmiyorlar. Meali din zannediyorlar.
Geriye dönün, Ahzab 43'te yine geçiyor. Bakın ne diyor? Yani Allah ve melekleri müminlere salat ediyor. Peki sizce şu anda mevcut Türkiye'deki 41 tane ehli sünnet mealinde buradaki yusalli ne oluyor? Tabi yazdım, görüyorsunuz değil mi? Uçuyor.
Gitti. Ne oldu? Rahmet oldu. Nereye muhatap oluyor bunu yapanlar? Bunu yapanlar muhatap olduğu yer Maide 13. Onlar kelimelerin manalarını kaydırırlar.
Diyor ki Ahzab 43'te rahmet oldu. Bunu yapanların muhatap olduğu yer Maide 13. Onlar kelimelerin manalarını kaydırırlar diyor. Maide 13'ü de izleyenlerine yutturuyor. Halbuki hiç alakası yok. Maide 13. ayette Yahudilerden bahsediliyor. Ahitlerini bozdukları için onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Onlar kelimelerin yerlerini değiştiriyorlar. Kendilerine bildirilenlerden yani Tevrat'tan önemli bir kısmını da unuttular. Ayet kelimelerle Arapça karşılığı olan anlamı vermekle alakalı değil, hükümlerin yerlerinin değiştirilmesiyle alakalı. Yoksa az önce dediğim gibi yusallûne kelimesi namaz kılmak anlamına da geliyor. Birden fazla anlam ifade eden kelimenin manalarını ortaya koymak, değiştirmek değil, hakkını vermektir. Ayet, Tevrat'ın hükümlerini değiştiren Yahudileri konu alıyor. Maide 41 de aynı konu hakkında açıklık getiriyor. Ey peygamber! Kalpleri inanmadığı halde ağızlarıyla iman ettik diyenlerden ve Yahudilerden küfürde yarışanlar seni üzmesin. Onlar hep yalana kulak verirler, sana gelmeyen başka bir kavmi dinler dururlar. Kelimelerin yerlerini değiştirirler. Eğer size şu verilirse hemen alın, eğer o verilmezse uzak durun derler. Burada verilen şey ne? Hüküm. Bu ayette anlatılan bir konu var. Yahudiler bir meselede hüküm vermesi için Resulullah'a gidiyorlar ve hükümlerini değiştirdikleri Tevrat'a uyması halinde kabul etmelerini, uymaması halinde kabul etmemelerini telkin ediyorlar. Hemen 43. ayette de bu ifade ediliyor. Nasıl oluyor da içlerinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarındayken senin hükmüne başvuruyorlar, sonra da gene bu hükümden yüz çeviriyorlar. Gördüğünüz gibi burada değiştirilen hükümlerden bahsediliyor. Durum buyken Cübbesiz Mahmud sizi nasıl da aldatıyor. Sadece meal okursanız tabii ki aldanmanız normaldir. Peki Ahzab 43'te neden rahmet oluyor? Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur ve kâne bil mü'minîne rahîmâ. O Allah ve melekleri sizi karanlıktan aydınlığa çıkarmak için sizin üzerinize salat ediyor. O müminlere karşı çok acıyandır. Bakın, sizin üzerinize salat ediyor buyurduktan sonra ayetin sonunda müminlere çok acıyan Rahim'dir buyuruyor. Rahim rahmetten türüyor zaten. Çok acıdığı, merhamet ettiği, rahmet ettiği için. Yani ayetin sonunda zaten rahmet olduğu ifade ediliyor. Hadid suresi 9. ayette de Ahzab 43'ü açıklıyor. Karanlıklardan nura çıkartan salat. Neymiş o? Hadid suresi 9. ayette o sizi karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için kuluna açık ayetler indirendir. Şüphesiz Allah size karşı çok esirgeyici, çok merhametlidir. Yani zulümattan aydınlığa çıkarması için salat ediyordu.
Hadid 9'da bunu kuluna açık ayetler indirmesi olduğunu ifade etti ve bunların hepsinin rahmetinin sebebi olduğunu beyan etti. Dolayısıyla buradaki salat etmesi elbette ki rahmettir, merhamettir. Dediğim gibi aynı kelimeler her yerde aynı manayı ifade etmez. Mesela Ali İmran 39. ayette فَنَادَتُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ. Zekeriya aleyhisselamdan bahsediliyor. O mihrapta durmuş, namaz kılarken melekler ona şöyle seslendiler. Birçok yerde salat kelimesi namaz manasında geçiyor. Bu ayetleri nereye koyacak bu cübbesiz Mahmud?
Tövbe 99. Göçebe Araplardan Allah'a iman edenler ve ahiret gününe inananlar infak ettiklerini Allah katında yakınlık vesilesi sayarlar. Ve Resul'ün dualarında, bu sefer dua oldu. Şimdi peygamber müminlere salat edecek, infak edenlere salat edecek. Ne kadar güzel salat. Bak al sana salavat. Burada ne yapıyor? Peygamber salavat ediyor. Kime? İnfak edenlere. Yani peygamber ne diyecek? Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem, Mehmet sallallahu aleyhi ve sellem diyecek, öyle mi?
Bu ayette dua anlamında. Ne de olsa izleyenleri Kur'an'ı eline alıp da ayette ne geçiyor acaba diye bakmıyor. O da yutturuyor. Ayette buyuruyor ki Bedeviler arasında öyleleri de vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanır, hayır yolunda harcadıklarını Allah'a yakın olmak ve peygamberin salatını almak için manevi bir durum var. Allah'a yakın olmak için, peygamberin salatını almak için vesile sayar. Nedir bu salat? Duadır elbette. Bilin ki bunlar kendileri için bir yakınlık vesilesidir. Allah onları rahmetine girdirecektir. Allah bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Allahu Teala'ya yakın olmak ve peygamberin salatını almak için vesile sayıyorlar. Peki nedir peygamberin salatı? Hemen 103. ayette geçiyor ki devamında 103. ayette onları arındırmak ve temizlemek için mallarından zekatlarını al, bir de onlar için dua et. Ayette salat et diye geçiyor ama devamında ne diyor? Senin salatın onlara sekinet, huzur verir. Bakın yine manevi bir durum söz konusu. Ayetin sonu ise şöyle bitiyor. Allah işiten ve her şeyi bilendir. Neyi işitiyor? Yapılan duayı, peygamberin salatını, yaptığı duayı işitiyor. Dolayısıyla bu ayetlerde geçen salat, peygamberin duası manasındadır.
Ayrıyeten yine 93'e 7'yi unutmayın. Kur'an'a göre peygamberin peygamber olmadan önce tepesinde bulut gezmiyor. Delili 93'e 7. Sen diyor dalalet içindeydin. Seni bulup da hidayete eriştiren biz değil miyiz?
Ne oldu peki? Dalalet ne? Dalalet başkaları için geçerken sapık ama Muhammed Peygamber için geçerken dalalet. Tabi yani peygamberimiz, ben de sapık kelimesine karşıyım, şaşırmıştım.
Bakın yine aynı hataya düşüyor. Hazreti Peygamber'e bir sapık demediği kalıyor. Halbuki dal ifadesi şaşırmak anlamına gelir ki mesela yolunu kaybeden biri için de kullanılır, imandan küfre sapan için de kullanılır. Hazreti Peygamber Kur'an'dan önce de haşa sapıklık içinde değildi. Hiçbir zaman putlara tazim etmedi. Edilmesini de tasvip etmiyordu. Neden bir mağaraya çekilip günlerce tefekkür ediyor, halktan uzaklaşıyordu? Halkın inançlarını beğenmediği, benimsemediği ama ne yapacağını da bilmediği için. İşte ayet diyor ki, seni yol bilmez halde bulup yol göstermedi mi? Bu insanları nasıl uyaracağı yolunu sana göstermedi mi buyuruyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu cübbesiz ve ilimsiz Mahmud insanları böyle Kur'an'la aldatıyor. Mealcilerin ortak özelliği bu değil mi? Kur'an'la aldatmak. Kur'an bütünlüğüne hakim olmadığı gibi alakasız ayetleri de araya katıp yutturuyor. Takipçilerine diyorum ki sizi Kur'an ayetleriyle aldatmalarına izin vermeyin. Evet, Kur'an diyorlar, Kur'an ayeti okuyorlar görünüşte. Ama Kur'an ayetlerini alakasız bir şekilde yorumluyorlar ve Allah'a iftira ediyorlar. Hadisleri inkar ediyorlar. Hadisler uydurulmuş din diyorlar ama kendi görüşlerini ortaya koyuyorlar. Kendi uydurduklarına din olarak inanıyorlar. Benden söylemesi, ben vazifemi yaptım. Cübbesiz Mahmut'un ilimsizliğini, Kur'an ile nasıl aldattığını ortaya koymaya çalıştım. Elbette ki tercih sizin.